Selam dostlar, Jet Haber hepiniz hoş geldiniz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Yine araba, yine araba. En büyük tutkumuz neredeyse en büyük kabusumuz oldu. Günden güne değişen fiyatlar artık gece rüyalarımıza girer oldu. Bugün sizlere en çok merak edilen sıfır araba fiyatlarından bahsedeceğiz. Yüksek miktarda ikinci el bulunan piyasada fahiş fiyat balonu yüzünden artık herkes sıfır araç almaya başladı. Her siteye baktığınızda farklı farklı fiyatlar görüyorsunuz. Hangi siteye inanacağımıza şaşırdık. Biz sizler için araştırdık. Gecemizi gündüzümüze katıp en uygun araçları sizler için hazırladık. Şimdi paylaşacağımız araç fiyatları sizleri memnun etmesini temenni ediyoruz. Son zamanlarda gözde moda Ford Focus. Tabii en çok tutulan model de yine titanyum kasa oldu. Bakalım titanyum kasada bugünkü satış fiyatları neymiş? iki bin yirmi bir model Ford Focus bir beş EcoBlue Titanium üç yüz otuz dokuz bin liradan satışa sunuluyor. Yine aynı şekilde devam edersek iki bin yirmi bir model Ford Focus bir beş EcoBlue Titanium A T üç yüz elli bir bin liradan satışa sunulurken iki bin yirmi bir model yine Ford Focus bir beş EcoBlue Trend X üç yüz altı bin liradan satışa sunuluyor. iki bin yirmi model Volkswagen Golf bir sıfır T S I Midline Plus iki yüz yedi bin liradan satılırken iki bin yirmi model Volkswagen Golf bir beş T S I Comfortline iki yüz yirmi dört bin liradan, iki bin yirmi model Volkswagen Golf bir beş T S I Highline ise üç yüz otuz dokuz bin liradan satışa sunuluyor. iki bin yirmi bir model Seat Leon bir sıfır Style iki yüz dokuz bin liradan satılırken yine bir sıfır Style D G S iki yüz otuz bir bin liradan, iki bin yirmi bir Seat Leon bir beş iki yüz otuz bir bin liradan satılırken iki bin yirmi Seat Leon bir beş iki yüz otuz bir bin liradan satıldığını görüyoruz. Arada çok bir fark olmadığını hatırlatmak isteriz. Ve geldik Peugeot'a. Peugeot modelinde kuşkusuz en çok tercih edilen Peugeot beş bin sekiz. Tabii Peugeot beş bin sekizin birden fazla seçenekleri var. Ancak en çok tutulan iki bin yirmi bir model Peugeot beş bin sekiz bir beş Blue H D I dört yüz doksan beş bin liradan satışa sunuluyor. Siz almak isteseydiniz tercihinizi hangi araçtan yana kullanırdınız? Yorumlarınız bizler için çok değerlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.